Hepinize merhaba. Bugün nasıl kağıttan kare yapacağımızı göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi bu uçtan tutup buradan tam böyle katlıyoruz. Ya tırnak ütüsü. Sonra böyle yaptıktan sonra çevirip şurayı şu kağıdın hizasına getiriyoruz. Fazla oldu mesela. Ama böyle düzeltiyoruz. Sonra tırnak ütüsü. Kolayca ayırabilelim. Yaptıktan sonra kağıdı çevirip ters çeviriyoruz. Sonra iki tırnağımızı şu şeyin iki tırnağımızın arasına alıp şöyle bastırıp şöyle bir çekin. Zaten şöyle açılacak. Bu açıldıktan sonra zaten her şey çok kolay olacak. Elinizi buraya alın. Diğer elinizi de buraya alın. Sonra çok kolay bir şekilde şöyle şu şey yapacaksınız. Zaten pırt diye ayrılıyor. İşte bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.